Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Daha önce çok az havlayan Morkie ırkı köpeğim son dönem inanılmaz fazla havlamaya başladı. Bunun sebebi ne olabilir? Şeklinde bir soru yöneltmiş bizlere. Tabii malum köpek severler için en büyük problemlerden bir tanesi, özellikle bir apartman dairesinde oturuyorsak köpeklerinin çok fazla havlaması oluyor haliyle komşular açısından da hem evdekiler açısından da rahatsız edici bir durum çünkü. Morkiler aslında normalde e, baktığınızda çok havlayan köpekler değil. Morkie ırkını da tanıtırken hep söyledik. Fazla havlamayan, havlamayı çok fazla sevmeyen ırklardan bir tanesi. Zaten de bu izleyicimiz diyor ki ilk başlangıçta çok fazla havlamayan Morkie köpeğim daha sonra çok havlamaya başladı. Ee, burada tabii e, teoriler üretmek gerekiyor. Çünkü bu sorunun birden fazla cevabı olabilir. Bununla, bu köpekle yaşamadan net olarak şundan demek zor. Ama benim tahminim, her zaman anlattığımız bir şey var. Köpeklerimiz bize havlayarak ve ağlayarak bir şeyleri yaptırabildiğini çözerlerse otomatikman e, bunu çözdükten sonra istedikleri her şeyi bu yolla bize yaptırmaya başlıyorlar. Muhtemelen bu izleyicimizin köpeği de birkaç deneme sonucunda havladığı zaman sahibinin onun isteklerini daha fazla yerine getirdiğini fark etti ve bunu kullanmaya başladı. Ve dolayısıyla şu an köpeğimiz ilk geldiği günlere nazaran bir şey istediği zaman yaptırabilmek amacıyla eskisine nazaran çok daha fazla havlıyor. Başka bir sebep olabilir mi? Tabii ki olabilir. Ee, köpeklerimiz büyüdükçe bir e, kendi güçlerinin de farkındalığına varıyorlar. Yavruluktan artık adult hale geçiyorlar. Yani kendine güvenleri artıyor ve e, sahipleriyle de bir liderlik savaşına giriyor olabilirler. Bu yüzden de bu da bir tabii ki ihtimal. E, köpeğimiz eve ilk geldiğinde daha yavrudur. Aklında sadece oyun oynamak vardır. Ama zaman geçtikçe geçtikçe artık yavruluktan erişkinliğe doğru geldikçe biliyorsunuz ki köpekler sürü içgüdüsünde olan hayvanlar. Yani sürü içgüdüsü ne anlama geliyor? Ya siz lider oluyorsunuz ya da o lider oluyor. Hatta bilirsiniz hep böyle belgesellerde e, sizler de seyretmişsinizdir. İşte bazen e, hangi hayvan grubu olursa olsun böyle sürüler içerisinde işte bir sürünün lideri olur ve bazıları da e, ona kafa tutarlar, onunla bir kavga ederler. İşte kazanan lider olur, kazanamayan sürüden kopar gider şeklinde bir e, hiyerarşik e, yaşama şekilleri vardır.
Burada da belki köpeğimiz e, liderliği sizden almak için, yani sahibinden almak için ona üstünlük kurmak adına havlıyor olabilir. Köpeklerin çünkü havlama sebeplerinden bir tanesi de karşı tarafa üstünlük kurmaktır. Eğer sizin de otoriteniz eskisine nazaran düşmeye başladıysa o da e, hem sizin üzerinize çıkmak hem size sizin lideriniz olmak ve sizi yönetmek. Çünkü bu onun içgüdüsünde var sonuçta. Kötü bir şey değil aslında bu. Ve size de baskı kurmak adına, istediklerini yaptırmak adına daha fazla havlıyor olabilir. Bu da olası ikinci sebebimiz. Ama e, aslında hangi açıdan da bakılırsa, hangi sebep de olursa çözüm değişmiyor. Çözüm hep aynı. Sizin lider olmanız ve onun havlamasına izin vermemeniz, havladığı zaman ona hayır diye sert bir sesle bağırmanız, uyarmanız ve belki bunda da durmadığında daha sert bir ceza vererek onu uyarmanız, e, onun üzerindeki baskınlığınızı ve liderliğinizi arttırırsanız bu havlamalar tekrar başta olduğu gibi çok aza inecektir.